Sorudaki metin bizden ulaşılmazı istiyor. Hemen değerlendirmeye geçelim. A seçeneğine baktığımızda bilim insanlığın ortak ürünüdür ve kökleri ilk insanlara kadar uzanmaktadır. Nereden ulaşacağım buraya? Tarihi süreç içinde Mısır, Yunan, Çin, Hint, İran, Arap ve Türk gibi milletlerden bilim insanlarının çalışmaları medeniyetin gelişmesine katkı sağlamıştır diyorum metinimiz. Dolayısıyla burada ben A seçeneğine rahatlıkla ulaşabiliyorum. B seçeneğine baktığımda ilk çağlardan itibaren insanlar içinde yaşadığı doğayı gözlemleme ihtiyacı duymuştur diyor. Evet, eski dünyada gözlem ve tecrübe yoluyla elde edilen bilgiler. Buradan da çok rahatlıkla B seçeneğine ulaşabiliyorum. İlk insanlar doğa ile ilişkisinde basit teknik beceriler kullanmıştır diyor. Evet, ilk dönemlerden itibaren bilimsel çalışmalarda kaldıraç, sarkaç gibi basit teknikleri görebiliyoruz. Dolayısıyla buradan da C seçeneğine ulaşabiliyorum. D seçeneğine geldiğimizde gökyüzü olaylarının izlenmesi, kaydedilmesi ve yorumlanması günümüz biliminin temelini oluşturur diyor. Evet, modern bilim günümüz bilimi demek. Buradan da D seçeneğine rahatlıkla ulaşabiliyorum. E seçeneğinde ise bilimsel gelişmeler her toplumda aynı süreçte başlamaz arkadaşlar. Biz bu ifadeyi metinde bulamıyoruz. Dolayısıyla doğru cevabımız E seçeneğidir.